Şeften Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber zeytinyağlı enginar yapacağız. Malzemelere veriyorum. Bir kaseye yakın taze bezelye ayıklanmış. 5 adet enginar, 1 adet soğan, 1 adet havuç, 1 adet limon, bir tutam dereotu, süslemek için enginar yaprağı taze. Yapımına başlıyorum. Öncelikle yıkanmış olduğumuz enginarları görüyorsunuz. Bu şekilde soğan doğramaya başlıyoruz. Ve tavamızın altını yakıyoruz. İçerisine bir çay bardağına yakın zeytinyağı, yarı geçkin. Bu şekilde doğruyoruz. Yarım soğan yeterli. Evet. Soğanımızı buraya alıyoruz. Ve ısınan zeytinyağımızın içerisine koyuyoruz. Evet. Yağımız ısınırken havucu doğramaya başlayacağız. Evet, kavrulmaya başladı. Havucumun şurasını dekor olarak kullanacağım. Böyle 5 eşit parçaya böldüm. Bu şekilde. Ve burasını bezelyenin büyüklüğü kadar doğruyoruz. Tabla zarından biraz küçük. Bu şekilde doğruyoruz. Bunu da aynı şekilde küp küp olmasına dikkat ediyoruz.
Evet, havucumuzu da tenceremizin içine koyuyoruz. Ve ikisini kavurmaya başlıyoruz. Bu şekilde. Bu arada bunlar kavrulurken limonumuzu sıkıyoruz. Bu şekilde. Limonumuz biraz büyük. Bayağı suyu çıkacaktır. Ve bu limon kabuklarını enginar yapraklarının içine bırakıyoruz. Bu şekilde kararmasını önlüyoruz. Yani değerlendirmiş oluyoruz. Bu şekilde. Ve şu anda havuçlarımız, soğanımız kavruluyor. Bunun içerisine sıcak su ilave ediyoruz. Bu şekilde. Daha önceden kettle'ı kaynatmıştım ben. İçerisine limon suyunu ilave ediyoruz. Bu şekilde yaparsak çekirdeği kaçmayacaktır. İsterseniz bir süzgeç yardımıyla da bu işi yapabilirsiniz. Evet. Şu anda süzülmüş durumda. Ardından enginar yapraklarını 5 dakika kaynatacağız. Bunu dekor olarak kullanacağız. Bunun suyu şeker hastalarına, böbrek hastalarına, karaciğere, siroza iyi geliyor içerseniz. Enginar suyu. Bu şekilde. Yapraklarını koyduk. Ve 5 dakika kaynatacağız. Bu şekilde. Ve suyumuz kaynamak üzere. Gördüğünüz gibi.
Enginarlarımızı suyun içerisine ilave edeceğiz. Bu şekilde enginarlarımıza bakıyoruz. Eğer leke bir şey varsa kenarlarını alıyoruz, yeşil yerlerini. Sert olmasın diyerekten. Böyle bazen leke çıkabiliyor. Bu şekilde alırız. Evet. Şekilde. Şu an tam mevsimi. Enginarlarımızı fazla su koymuyoruz içerisine. Şöyle hafif taşacak şekilde üzerinden. Bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık 35-40 dakika bu şekilde kaynayacak ve bakacağız. Şu anda taze bezelyemiz vardı. Daha önce ayıkladım ben bunu. Yıkanmış. Bunu da kaynamaya alıyoruz. İçerisine sıcak su ilave ediyorum. Bu da aynı şekilde 10-15 dakikada pişer taze bezelye. Tabi bu durumuna bağlı. Taze olduğu için çabuk pişiyor. Evet. Bunu da kaynamaya bıraktık. Ve kapağını örtüyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi enginar yaprakları kaynıyor. Gayet güzel durumda. 2 dakika daha kaynadığı zaman tamam demektir. Şimdi süsleme şeyine geçeceğiz. Havuçlarımız var. Bu şekilde. Bunun arasına dereotu koyacağız. Bir tane de soğan koyacağız. Soğan içinden. İsterseniz soğanı arpacık soğan olarak da alabilirsiniz içerisine. O şekilde katılabilir. Bu şekilde koyuyoruz. Soğanımızın içini bu şekilde çıkarıyoruz. Bir bıçak yardımıyla şöyle. Bunları havucun içerisine dekor olarak kullanacağız. Arpacık soğan daha iyi olacaktır. Bu şekilde görüntü olarak.
5 tane limon ayarladık, soğan ayarladık. Havuçlarımızı 5 adet havucumuz var bu şekilde. Onları kaynayan enginarımızın içine atıyoruz. Soğanlarımızı da atıyoruz. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Şu anda yapraklarımız olmuş durumda. Fazla öldürmemize gerek yok. Dekor olarak kullanacağız. Ve suyunu da içebiliriz yani. Sağlık açısından faydalı. Şu anda enginarlarımız pişmek üzere. İçerisine tuz ilave ediyoruz. 2 tatlı kaşığı kadar. 2 tatlı kaşığı da şeker ilave edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve enginarlarımıza bakıyoruz. Şu anda pişmek üzere. Bir 10 dakikası daha var. Bezelyemizi de kontrol ediyoruz. Evet. Bu da pişmek üzere. İkisi hemen hemen aynı şekilde pişecek aynı zamanda. Zeytinyağlılara şeker kullanmamızın sebebi hem burukluğunu alıyor hem de tat veriyor. Daha lezzetli oluyor yani. O yüzden şeker ilave ediyoruz. Ve kaynamaya bıraktık. Evet, şu anda enginarlarımızı kontrol edeceğiz. Evet, şu anda olmuş durumda. Gördüğünüz gibi yumuşak. Bu şekilde olması lazım. Ve içerisine bezelyeyi ilave ediyoruz. Bezelyenin altını kapatalım. Gördüğünüz gibi bezelye suyunu çekmiş durumda. Bu şekilde ilave ediyoruz. Evet, bezelyelere bakıyoruz. Bezelyeleri pişmiş durumda. Bu şekilde dağılması lazım. Gördüğünüz gibi bezelyeleri ilave ediyoruz. Yaklaşık 5-6 dakika daha kaynatacağız ve soğumaya alacağız.
Şu anda enginarımız soğumuş durumda. Servis edeceğiz. Gördüğünüz gibi az bir suyu var. Tam kıvamında. Her şey yerinde. Bu şekilde tencereden alıyoruz. İçerisine bezelye, havuç, dekor olarak havuç koymuştum ben. Bu şekilde hafiften süzdürüyoruz. Ve tabağımıza alıyoruz. Kenarlarına haşladığımız yapraklardan bu şekilde koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Üzerine dekor olarak hazırladığımız havucu, içerisine soğanı bu şekilde ve en son olarak üzerine dereotu, en güzel giden şu şekilde. Bu şekilde limon koyuyoruz. Bu şekilde servis yapıyoruz. İsterseniz dereotunu doğrayıp da koyabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde koyabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Afiyet olsun.